Merhaba, bu videoda sizlerle akıllı merdiven projesi yapacağız. Projemizde sensörümüz bir kişi algıladığında ledleri sırayla yakan, yani merdiven basamaklarını aydınlatan bir proje olmuş olacak. Hemen neler kullanacağımızı inceleyelim. Hareket algılamak için PIR sensörümüz, kırmızı, sarı, yeşil led modüllerimiz var. Bağlantımızı kurarak işe başlayalım. Öncelikle PIR sensörümü 1 numaralı kapıya bağlıyorum. Kırmızı led modülümü 2 numaralı kapıya, sarı led modülümü 3 numaralı kapıya ve yeşil led modülümü 4 numaralı kapıya bağladım. Şimdi bilgisayar bağlantımıza geçebiliriz. USB bağlantımı kuruyorum. USB bağlantımı kurdum. Pinoo Studio uygulamam üzerinde yükleme moduna giriş yapıyorum. Öncelikle kart modelimi Pinoo Uno olarak seçeceğim. Ardından karta bağlan diyerek bağlantı portumu tanımlıyorum. Ve kodlarımızı yazmaya hazırız. PIR sensörümüzle daha önce çalıştığımızda hareket algıladığında 1, hareket yoksa 0 değerini verdiğini öğrenmiştik. Şimdi hareket algılandığında sırayla ledleri yakan bir algoritma oluşturalım. Eğer ise değilse yapısı kullanacağım burada. Eşitlik operatörünü de alalım. 1'e eşitse diyeceğim. Ne 1'e eşitse? Hareket sensöründen okunan değer 1'e eşitse. Hareket sensörüm 1 numaralı kapıya bağlıydı zaten. LED'lerimizi 1, 2, 3 LED'im var. 2 numaralı, 3 numaralı ve 4 numaralı kapıya bağlılar. Sönük halleri bir kalsın. Bunları yakıyor olacağım. Şimdi hareket algılandığında yak dersem hepsi aynı anda yanacaktır. Ben sanki merdiven basamağı gibi düşünüp sırayla yanmasını istiyorum. Yani 2 numaralı basamak yansın. 1 saniye sonra sönsün. Hatta bundan bir kopya daha çıkarayım. Birazdan ihtiyacımız olacak. 2 numaralı ledim yandı. 1 saniye sonra söndü. 3 numaralı ledim yansın. 1 saniye sonra sönsün. Ve Son yeşil ledim yansın. Bir saniye sonra sönsün istiyorum. Sırayla ben sanki adım attıkça onlar yanmış gibi bir görüntü istiyorum. Hareket algılanmadıysa da hepsi sıfır pozisyonda, yani kapalı durumda olacak. Hemen kodlarımı yüklüyorum. Yükleme tamamlandı. Hareketi algılattım. Sırayla yanıp söndüğünü görüyorum. Süper. <laughs> Burada hareketsiz kalmak biraz zor görmek için. Evet, süper. Şimdi bilgisayardan bağımsız bir şekilde çalıştıralım. 9 voltluk pilim ve pil şapkam var. Şu pil soketine bağlantımı kurdum. Hareket olmadığında ışıklar kapalı. Hareket var. Merdiven ışıklarım yanıyor. Sizler de bu devreyi bir merdiven görüntüsü tasarımı oluşturarak tasarım içerisine entegre edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.